Ya bir düşünsenize, neredeyse 3000 yıllık hikayeler nasıl oluyor da bugünün dünyasında hala bu kadar canlı kalabiliyor? Hadi gelin bu sorunun peşine düşelim ve Batı kültürünün adeta DNA'sını yazan bu antik destanların inanılmaz mirasını birlikte keşfedelim.
Truva atı. Eminim bu lafı duymuşsunuzdur. Peki ya şuna ne dersiniz?
Aşil'in topuğu, hani birinin zayıf karnı deriz ya, işte o. Peki, son bir tane daha geliyor.
Sirenlerin şarkısı, o tatlı ama bir o kadar da tehlikeli çağrı. Farkında mısınız? Bu kavramların hepsi günlük dilimizin bir parçası olmuş durumda.
Peki işin asıl ilginç yanı ne biliyor musunuz? Bütün bu modern deyimler aslında tek bir kaynaktan, neredeyse 3000 yıllık iki devasa ve ölümsüz hikayeden geliyor.
İşte o hikayeler. Karşınızda İlyada ve Odysseia. Yani bütün Batı edebiyatını başlatan o iki temel eser.
Peki destansı şiir derken neyi kastediyoruz? Şöyle düşünün. Henüz kitapların, internetin olmadığı bir dünya. İşte bu hikayeler o dünyanın sineması, okulu, hatta ahlak dersiydi. Ozanlar bunları ezberden, şarkı söyler gibi anlatırdı. Nesilden nesile aktarılan devasa sözlü filmler gibi bir şey yani.
Şimdi bu iki destanı birbirinden ayıran ne, ona bakalım. Bakın, İlyada tam bir savaş destanı. Ortasında Truva Savaşı var, kahramanımız yarı tanrı savaşçı Aşil ve her şey onun kontrol edilemeyen öfkesi etrafında dönüyor. Odysseia ise bambaşka bir dünya, savaş bitmiş, artık eve dönme zamanı. Kahramanımız Odysseus ise kaba kuvvetten çok aklını ve dayanıklılığını kullanıyor. Yani biri savaşın vahşetini, diğeri ise o savaştan sonra hayatta kalmanın ne demek olduğunu anlatıyor.
Hadi o zaman, önce savaşın kalbine inelim, sonra da o meşakkatli ama unutulmaz eve dönüş yolculuğuna çıkarız.
Bakın, İlyada'nın daha ilk cümlesi aslında bütün olayı özetliyor. Çoğu kişi İlyada'nın 10 yıl süren Truva Savaşı'nın tamamını anlattığını sanır ama hayır. Destan aslında savaşın sadece son birkaç haftasına odaklanıyor. Ve merkezde ne Truva var ne de Yunanlılar. Merkezde tek bir duygu var. Aşil'in o her şeyi yıkan korkunç öfkesi. Yani olay bir savaştan çok bir karakterin psikolojisi aslında.
Peki, bu savaş neden çıkmıştı? Hikaye malum. Truva Prensi Paris gidip dünyanın en güzel kadını olarak bilinen Spartalı Helen'i kaçırıyor. Tabi Yunanlılar da onurlarını kurtarmak için devasa bir orduyla soluğu Truva'da alıyor. Aşil gibi büyük kahramanlar içinse bu savaş adlarını ölümsüzleştirmek için bulunmaz bir fırsat.
Homeros'u Homeros yapan şeylerden biri de işte bu inanılmaz dili. Gül parmaklı şafak veya şarap karası deniz. Bu lafları duyduğunuzda o sahne anında gözünüzde canlanmıyor mu? İşte bu şiirsel güç binlerce yıl sonra bile metinleri taptaze tutuyor.
Şimdi sıkı durun, size ilginç bir bilgi vereceğim. Hani Helen için söylenen o meşhur laf var ya, binlerce gemiyi denize indiren yüz. Herkes bunu İlyada'dan sanır. Ama aslında değil. Bu söz Homeros'tan tam 2000 yıl sonra yazılmış bir tiyatro oyunundan geliyor. İşte hikayeler zamanla böyle yaşıyor, değişiyor ve bizim kültürümüzün bir parçası oluyor.
İlyada bitti, savaş bitti, şimdi sıra Odyssea'da. Kahramanımız Odysseus evine, İtaka'ya dönmeye çalışıyor. Ama yolculuk tam 10 yıl sürüyor. Neden mi? Çünkü bizimki biraz kibre kapılıp deniz tanrısı Poseidon'u fena kızdırıyor. Ve yol boyunca başına gelmeyen kalmıyor. Tek gözlü devlerle savaşıyor, sirenlerin ölümcül şarkılarından kendini zor kurtarıyor, büyücülerle uğraşıyor. Yani bu yolculuk aslında onun için tam bir karakter sınavı. En sonunda koruyucusu tanrıça Athena'nın da yardımıyla evine varıyor ama macera orada da bitmiyor. Evini ve krallığını geri almak için son bir mücadele daha vermesi gerekiyor.
İyi de bütün bu efsaneleri kim yazdı? Bu inanılmaz hikayelerin arkasındaki deha kim? İşte şimdi edebiyat tarihinin en büyük gizemlerinden birine dalıyoruz. Homeros kimdi?
Evet, soru bu kadar basit ve cevabı bir o kadar zor. Homeros diye biri gerçekten yaşadı mı?
Valla işin gerçeği şu ki bilmiyoruz. Kimse kesin olarak bilmiyor. Acaba bu iki destanı da tek bir dahi mi yazdı? Yoksa bunlar zaten halk arasında anlatılan hikayelerde de biri çıkıp hepsini toparladı mı? Tartışmalar hala devam ediyor. Bildiğimiz birkaç şey var tabii. Muhtemelen M.Ö. 8. yüzyılda bugünkü Türkiye topraklarında İonya'da yazıya geçirildi. Ama Homeros'un kim olduğu bu galiba hep bir sır olarak kalacak. Belki de Homeros tek bir kişi değil, koca bir geleneğin adıydı, kim bilir.
Ama aslında Homeros'un kim olduğundan daha önemli bir şey var. Bıraktığı miras. Bu hikayeler nasıl oldu da binlerce yıldır ayakta kalmayı başardı?
Şöyle bir an gözünüzde canlandırın. Antik Yunan'dasınız, eğitimli biri sayılmanız için bu destanları baştan sona ezbere bilmeniz gerekiyor. Çünkü bunlar sadece birer macera hikayesi değildi. Bir nevi anayasaydı, ahlak kitabıydı, askeri strateji kılavuzuydu. İyi bir lider nasıl olunur, onur ne demektir, tanrıların gazabından nasıl korunursun gibi hayatın en temel sorularının cevapları bu satırların arasındaydı.
Ve o etki hiç ama hiç azalmadı. Bakın şu zaman çizelgesine. Milattan önce 8. yüzyılda Yunanistan'da yazıya dökülüyor. Yüzyıllar sonra Romalılar kendi ulusal destanları Aeneid'i yazarken dönüp yine Homeros'a bakıyorlar. Sonra bir atlayalım 1870'lere. Arkeologlar Türkiye'de kazı yapıyor ve bir bakıyorlar ki efsanevi Truva şehri gerçekten de var olmuş olabilir. Ve geldik bugüne. Bugün bile izlediğimiz filmlerde, okuduğumuz kitaplarda, hatta dilimizde Homeros'un yankılarını duyuyoruz. İnanılmaz bir yolculuk değil mi?
Ve bütün bunlar beni şu soruya getiriyor. Acaba bundan 3000 yıl sonra bugünden geriye ne kalacak? Bizim anlattığımız hikayelerden hangileri hatırlanacak? Bizim Aşil'imiz, bizim Odysseus'umuz kim olacak? Ne dersiniz? Üzerinde düşünmeye değer.